Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da Skyblock serisi başlıyor, başlatıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, Skyblock'u ben yaptım. Yaklaşık beş dakika ya da on dakikamı aldı. Evet, burada bunları ağaç biraz kötü yaptım ama olsun. Evet. Şimdi başlayalım. Sandığımızdaki eşyaları alalım. Önemli. Şu önemliler kalsın. Şimdi. Şunu şuraya alayım. Şunu şuraya alayım. Şuraya alayım. Şunu şuraya alayım arkadaşlar. Arkadaşlar shift dön daha kaç kez öldüm. Çok uğraştım ya. Önce shift kumu alalım. Toprağımızı toplayalım önce arkadaşlar. Yani illa shift onu diyorsun bana. Arkadaşlar biraz uzun seri olabilir. Yani arkadaşlar yirmi bölüm yapıp ikinci seri, ikinci sezon yapacağız. Her sezon yirmi bölüm olacak arkadaşlar. Yani yirmi otuz sezon olabilir. Yok ya, o kadar değil. on tane, on sezon falan. Şimdi topraklarımızı toplamaya yok, ağacımızı toplayalım da. Düşürmüyorum. Çok önemli. Sakın, sakın düşme. Hemen dur, shift'e bas. Düşüyorum. Evet, hadi. Hadi. Güzel devam ediyor. Çok güzel devam ediyor. Evet, topladık. Çalışmayı. Çok şükür ya. Şunlar kalsın hani. Hmm. Aa, shift'teydi. Oh, ne yapıyorum ya?
Lan. Arkadaşlar benim de Minecraft paketi dışında tam bilmiyorum. Yani güzel oynamıyorum. P C'de süper oynuyorum ama bunda bazı şeyleri bilmiyorum. Çok oynamadım da bunu. Olamaz. Düştü. Bir tane düştü ya. Ama bir şey olmaz. Hepsinin içinden bir tane düşsün. Kumlarımızı toplayalım. Aa! Oha. Tam uçta durduk. Kolum ağrıyor. Daha çok korkuyorum ya. Bir an düşebilir diye. Hatta ikinci kat kalsın. Evet, ikinci kat kalsın. Kumu toplamak için. Bu kadar. İkinci kat kalsın arkadaşlar. Şurayı tahtalayalım. Tahtayla döşeyelim. Ne yapıyor? Ha, iki katlıydı. Üç katlı yapılmıyordu. Diyor ben de. Yine shift oynayalım. İşimizi sağlam alalım. Orada bir tane girmedi. Lan. Bas oğlum bas. Önce bastım ya. on beş tane daha attı. Oley. Sıfır tane atar diye düşündüm. Oley geldi. Şimdiden çık şimdi. Evet, şimdi ne yapalım? Heh, sınırsız su kaynağımızı yapalım. Nereye? Buraya. Nereye gidiyor?
Oh. Bas. Hep korkuyorum. Sınırsız su kaynağımız da hazırdır. Şimdi ne yapalım? Um, şey, jeneratör yapacağız arkadaşlar. Ama nasıl olacak? Bilmiyorum. Nereye? Buraya mı kursak? Evet, buraya koyalım. Oha. Ya ben çok korkuyorum. Aşağı düşerim diye. Aa, toprağın başa gitti. Yapamayız ya. İki katlı neden yaptık biz? Lan. Ne oldu? Ay, ya oyundan çıktı. Attı oyundan. Biz oyundan attı ya. Sevmedi bizi. Lan ne yapıyorum ya? Kafayı. Ne oluyor? Şu sandığımızı alalım. Ama şurayı açmamız lazım. Aa, ne yaptım? Gelmedi. Hayır, yanlış yaptık. Olamaz. Yanlış yaptık. Bir tane aş. Şuraya yapacaktık biz. Bizim oraya yapmamız lazım. Ya kaç dakika? dokuz dakika olmuş. Ne yapayım?
Lan ya. İşte M V P'de hiç hızlı değil, çok yavaş. Daha bu kadar şeyi dokuz dakika yirmi saniyede yaptık. Bu nasıl iş? Aa, boş sandım. Lan ya, gene yanlış yaptım. Şunu al. Tamamdır. Dur. Aa. Shift'e bas. Arkadaşlar shift'e bas diyorum ya. Bu nasıl akıl? Eğil diyeceğim. Aa! Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ya gitti o kadar hemen. Aa, bir tanesi gitti. Üf. Dur. Koy. Dur. Ah be, Allah şükür yaptım. Tamam arkadaşlar. Su yapalım. Demir kazma mı yapsam? Hmm. Evet ya, demir kazma yapacağım. Topraklarımızı koyalım. Hmm. Bundan iki tane kalsın. Çubuk yapacağım. Bunun için arkadaşlar. Şimdi çubuk yapalım. Sopa yaptık. Bilmiyorum.
Demir kazma yapalım. Ulan kazma kazma ne küreği. Yapalım mı arkadaşlar? Şuraya basayım mı? Bastım gitti. Üç tane demirimiz gitti arkadaşlar. Bir şey olmaz. Kazma yaptık. Ama bunu düşünmeyeceğim. Aa. Ne yapacağız? Arkadaşlar. Hmm. Taş toplayalım. Lava düştü. Düşmedi daha. Aa, aşağı gitti. Evet arkadaşlar, videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.